Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Dün gece Twitter'da gördüğüm gerçekten çok ilginç bir rank atlama taktiğiyle, taktik denmez aslında, yöntemiyle, durumuyla karşınızdayım bu videoda. Hani tabii ki de normal bir şey değil ve size nasıl yapıldığını öğreteceğim bir şey değil. İlgimi çekti açıkçası. Daha öncesinde bu tarz hani lobili Counter Strike olabilir, Dota olabilir vesaire bu tarz oyunları oynamış insanlar varsa hani bu duruma çok da uzak değildir. Eğer Counter Strike oynadıysanız zaten birazdan anlatacağım şeyin benzerini mutlaka görmüşsünüzdür. Konuya girişemeden önce bu videoda da iki arkadaşa bin dört yüz elli valorant puanı veriyoruz. Yorumlar içerisinden vereceğim. Yorum atmanız, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız yeterli. Bir önceki videoda da bir tane veriyordum. Bunların sonuçlarını toplu bir şekilde açıklayacağım. Evet, konumuza giriş yapalım. Dün gece yatağa uzanmıştım. Saat iki civarlarında vesaireydi. Böyle yabancılar bir şey paylaşmış. Dedim bu ne? Hani neden şikayet ediyorlar? Sadece ben şikayet edebilirim. Tabii ki de bunları aklımdan geçirmedim de hani gördüm, bir merak ettim. Baktım beş tane Radiant, beş tane demirle eşleşmiş. Böyle bot hesap açmışlar, isimlerine vesaire baktığınız zaman da rastgele isimleri vermişler. Sürekli birlikte aratıp bir taraf sürekli kaybederek bir taraf sürekli kazanarak hani şey yapmışlar, Radiant'a kasmışlar. Böyle yirmi yirmi beş saatlik oynama süreleri var sezon içerisinde. Sadece bu sezon oynamış hesaplar ve çok hızlı bir şekilde Radiant'a kasıyorlar. Hani ben zaten alakalı ekran görüntülerini de sizlere gösteriyor olacağım. Mantığı daha iyi bir şekilde anlayabileceksiniz. Böyle kimsenin aratmadığı sunucularda demirden, düşük rütbelerden birlikte oynamaya başlıyorlar. M M R'ları da pek yükselmiyor sürekli birlikte oynadıkları için. Ve sürekli birlikte karşılaşıyorlar. Maç iki iki oluyor, direkt F F veriyorlar. iki iki oluyor, direkt F F veriyorlar. Böyle böyle hızlı bir şekilde maç atıp puan kasıyorlar. Zaten bir tane hesaba baktım. yirmi bir Aralık tarihinde otuz altı tane maç atmış ve hepsi de bu şekilde bitmiş. Hesapların geçmişine baktığınız zaman yüzde doksan sekiz civarlarında bir kazanma oranları olduğunu görüyoruz. Hani böyle düşük oranlarda bir kaybetme durumu var. Hani bu kaybetmeler belki şey olabilir, araya başka rakipler sıkışmıştı ve hani direkt F F verip geçelim tarzında bir şey istemiş, denemiş olabilirler. Ya bilmiyorum, hani o noktası çok önemli değil ama dediğim gibi hani yirmi yirmi beş saat içerisinde, yani o-, oyun süresi olarak baktığınızda, yani oyunda yirmi yirmi beş saat, Ranked'da yirmi yirmi beş saat geçirmişler ve iki yüze yakın maç atmışlar. Ve bu maçlarında işte bir tanesinin ekran görüntüsünü görüyorsunuz örneğin. iki yüz beş maç atmış, iki yüz ikisi galibiyet, üç tanesi lose. Genel olarak hepsinin durumu bu şekilde. Ve böyle böyle Radiant'a kasmışlar. Zaten bu hesapları hani kasıp satıyorlar ve deli para kazanıyorlar muhtemelen. Sattıkları hesapların iki tanesinin ismi değiştirilmiş. Bu hani rastgele isimden normal bir isme geçmiş. O hesaplara baktım. O hesaplar bundan sonra hani oyun da atmış. Ve hani burada durum daha da ilginçleşiyor. Sürekli sürekli hani böyle demirlerle, gümüşlerle vesaire oynadıkları için M M R'ları, rankları yüksel, yükselse de, görünen rankları yükselse de M M R'ları yükselmiyor. Bir tanesinin attığı maça bakıyorum. Radiant altı yüz bir puan Radiant, fakat maçında platlar, silver'lar, gold'lar vesaire var. Hani <laughs> bu gerçekten normalde karşılaşamayacağınız bir durum. Bir tanesi hesabını Immortal'a düşürmüş ki muhtemelen zaten bu hesaplar kaybettiği zaman çok fazla puan kesiyordur ve kazandığı zaman da çok az puan veriyordur. Ama işte hani şu an rankları da görüyorsunuz mesela Immortal ama maçta gümüş var, altın var, plat var vesaire. Genel olarak hani rank Girdi, girdikleri rank maçlarında durumlar bu şekilde. Zamanında Counter Strike'da da oynanmayan haritalarda bu tarz şeyleri yapabiliyorlardı. Hani Valorant'ta görmek bana ilginç geldi. Ben bunu Twitter'da da paylaşmıştım. Bunun yeni bir şey olmadığını söyleyenler, hatta yaptığını söyleyenler bile vardı. Dolayısıyla hani muhtemelen bir çözüm üretilmeye çalışılacaktır. Hani bu durumda da muhtemelen ortaya çıkan hesaplar yasaklanacaktır. Fakat genel olarak bir sistem değişikliğine gidilmediği sürece hani bunu yapmaya devam edecekler. Çünkü sistemi değiştirmeden bunu pek engelleyemezler. Böyle ben gördüm, benim ilgimi çekti. Bu tarz şeyler her zaman ilgimi çeker. Counter'da gördüğümde de çok ilgimi çekmişti. Sizlerle paylaşayım dedim. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.